Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size bu Haziran celbinde yedek subay ve astsubaylar ile ikinci grup erbaşlar askere gitmeden önce nelere dikkat etmeli? Son dakikada başlarına bir iş gelmemeleri için, mağdur olmamaları için neleri yanlarına almalı? Bunlardan bahsedeceğim. Sadece Haziran celbi için değil arkadaşlar. Diğer tüm celplerde bu dediklerimi ilerleyen dönemlerde dikkat etmeleri gerekir. Arkadaşlar bilindiği üzere dün itibariyle anketler açıldı. E-Devlet'ten anketleri doldurup sağlık kuruluşlarına test yaptırmaya gidiyorsunuzdur eminim. Sorun yaşayanlarınız da vardır illaki. Arkadaşlar öncelikle hepiniz bulunduğunuz ikametgahta olmak zorunda değildiniz. Bulunduğunuz yerdeki askerlik şubesine sorarak orada test yapılan merkezi öğrenip orada testinizi yapabilirdiniz arkadaşlar. Bu yüzden bu sebeple bulunduğu yerde olmayanlar mağdur olmasın. Herkes ikametgah adresinde olmak zorunda değil. Testleri bu şekilde yaptırırsınız. Arkadaşlar çoğunuz soruyor testler ne zaman düşecek diye. Testler ortalama 1-2 güne düşer. Yine testinizi yaptırırken yaptırdığınız sağlık kuruluşuna çıkacağı tarihi sorabilirsiniz. Sizler de E-Devlet'ten takibini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi test sonuçları çıktıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar test sonucunuz çıktıktan sonra negatif çıkanlar E-Devlet'ten sevk kağıdını alabilecek. Yani sevk kağıdını E-Devlet'ten alabilirsiniz. Şubeye gitmenize gerek yok. Pozitif çıkanların ise askerliği geçici olarak ertelenecek ve bir sonraki celbe veya bir sonraki grupla iyileşene kadar bekleyecekler. Yani iyileşmeyi bekleyecekler. En yakın sağlık kuruluşuna gidip tedaviye başlayabilirler arkadaşlar. Test sonucunu aldıktan sonra arkadaşlar sevk kağıdınızı da alacaksınız. Sevk kağıdınızın üzerinde sevk başlangıç tarihi ve birlik katılış tarihi yazacak. O aradaki mesafe sizin yol süreniz. Yani siz sevk başlangıç tarihinde de çıksanız yola, gitseniz birliğinize, birlik katılış tarihinde de gitseniz sizin oradan askeriyeden ayrılış tarihiniz değişmez. O sizin yol hakkınız. Kullansanız da aynı olur, kullanmasanız da aynı olur arkadaşlar. Peki ne zaman birliğe katılmalıyım? Erken bilet alanlar olabilir arkadaşlar. Gideceği şehirde kalacak yeri olmayanlar olabilir. Bu arkadaşlar mağdur olmasın, sağda solda duracağına birliğine gidebilir. Ama dediğim gibi çıkacakları tarihler değişmez. Onun dışında arkadaşlar katılış tarihi sizin son gününüz. Bu son güne kadar durabilirsiniz. Yani son gün katılabilirsiniz. Son gün saat 5'ten önce katılmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü oradaki rütbeli personel ayrılmadan gidersiniz, girişiniz yapılır ve kalacağınız birlikteki yeriniz belirlenir. Mesai sonrası giderseniz, akşam 9'da 10'da giderseniz yine sizi içeri alırlar. Ancak belki geçici bir süreliğine bir gün iki gün başka yerlerde kalabilirsiniz. Yani ilk günü kesinlikle geceyi kendi yerinizde geçirmeyebilirsiniz.
Mağdur olursunuz arkadaşlar. Akşam yemeği yiyemezsiniz zaten 7'de 8'de gidenler. Yemek 5 ile 6 arası yenir. Ortalama 5.30'da yenir. Bu saatten sonra gidenler daha gün boyu yemek yiyemez. O yüzden yemeğini geç kalacaklar da halletsin arkadaşlar. Yoksa o gün aç kalırsınız orada. Onun dışında arkadaşlar ben size son gün öğleden sonra en geç 2-3 gibi katılmanızı tavsiye ederim. Hem işlemleriniz hallolur hem de yerinize geçersiniz arkadaşlar. Son güne kalmayı düşünen arkadaşlar da 5'ten sonra gitmesin arkadaşlar. Yani 5'ten sonra gitmemeye çalışsın. Gitmesin derken normalde sizi içeri alırlar 5'ten sonra da gitseniz. Ama erken giderseniz daha iyi olur sizin için. Onun dışında arkadaşlar giderken neler yanınızda olmalı? Arkadaşlar sevk kağıdınız mutlaka yanınızda olmalı. Sevk kağıdınız olmazsa ve bulunduğunuz kışlada çıktı alabileceğiniz bir yer yoksa arkadaşlar geri dönmek zorunda kalırsınız. Sadece çıktı almak için yol gidebilirsiniz yani. O yüzden sevk kağıdınız mutlaka yanınızda olsun. Sevk kağıdınızın dışında kimliğiniz de yanınızda olsun arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Sevk kağıdı ve kimliğiniz yeterli arkadaşlar. Sadece bazı birlikler eskiden o da şu an istiyorlar mı bilmiyorum. İki tane fotokopi falan da istiyordu. Yine isteyen arkadaşlar da sevk kağıdıyla kimliğinin ikişer tane de fotokopisini yanında bulundursun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Ama en önemlisi sevk kağıdınız. Özellikle testini yaptırmadan birliklere giden arkadaşlar kesinlikle gitmesin arkadaşlar. Sizi içeri almazlar. Orada katılacağınız birlik yazar ama test sonucunuz çıkmadan, sevk kağıdınızı almadan birliğinize gidemezsiniz. Ve bu tarihlerde test yaptırmadan da giderseniz arkadaşlar oralarda da daha testin zamanında geçmiş olur, bakaya kalırsınız. Yani bu süre zarfında herkes testini yaptırsın. Testlerden ötürü zaten bir sıkıntı çıkarsa da bulunduğunuz yerde mağdur olursunuz. Belki hastanelerde yeterli personel yoktur, testler gecikir veya hepinizi birden alamazlar veya sistemde bir hata olur. Böyle hatalardan ötürü arkadaşlar siz mağdur olmazsınız zaten. Geçen dönem de aynısı oldu. Haziran normalde 1-5 Haziran'da testler yapılacaktı. Sonradan 10'una kadar uzattık dendi. Hatta daha da sonrasında 16'sıyla 19 arasına ve 25 arasına da bu 1-5 Haziran'da yapamayanların tarihleri ötelendi arkadaşlar. Yani sistemsel bir hatadan ötürü veya hastanedeki bir sıkıntıdan ötürü siz mağdur olmazsınız. Ama siz size verilen sürede herkes işlemini tamamlamışken bekleyin belki sistemde hata olur yine ertelenir diye beklemeyin. İşleminizi tamamlayın. Eğer bir hata olmazsa, herkes tamamlarsa siz o zaman bakaya kalırsınız arkadaşlar. O yüzden işleminizi halledin bu süre zarfında. Dediğim gibi sevk belgeniz mutlaka yanınızda olsun.
Onun dışında birliğe giderken arkadaşlar sevk kağıdınızı aldığınızda yol paranız PTT'ye yatacak arkadaşlar. Orada yazan yol ve iaşe bedeli diye belirtilen tutar sizin bulunduğunuz yerden birliğinize kadar olan mesafe belirlenir. 800 kilometreye kadar olanlara bir gün yol izni verilir. 800 kilometreden fazla olanlara 2 gün yol izni verilir. Ve bu belirlenen yol miktarına göre de sizin yol paranız hesaplanır arkadaşlar. Yol parası ile bir de geçireceğiniz iaşe bedeli, yani kaç güne gideceğinizle ilgili oradaki ihtiyaçlarınızı karşılamak için iaşe bedeli belirlenir. Yol artı iaşe bedeliniz PTT'ye yatar arkadaşlar. Sevk kağıdınızı aldıktan bir gün sonra falan yatar genelde arkadaşlar. Kimliğinizle giderseniz PTT'den çekersiniz arkadaşlar. Bazen gecikmeli oluyor, hata oluyor, yatmaya da biliyor arkadaşlar. O paranız sizin her türlü orada durur arkadaşlar. Bir gün olmaz, iki gün olmaz. Hani ben askeriye katıldıktan sonra bir ay sonra alabilmiştim mesela. Hemen alamamıştım, yatmamıştı. Son günlere kalmıştı. Hani o yüzden o paranız orada kalır. Yani hemen gittim ben alamadım ne yapacağım falan. Hemen alamayabilirsiniz ama birçoğunuz halleder. Özellikle ilk gün halledenler askeriye gitmeden parasını çeker. Parayı PTT'den kimliğinizle çekebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Onun dışında arkadaşlar askere giderken alınması gerekenleri anlatmıştım. O videonun da linkini paylaşıyorum. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Yine kısaca ilk günle ilgili bilgi vereceğim. Özellikle arkadaşlar yanınıza giderken su alın. Orada su bulamayabilirsiniz ilk gün. Su, çeşme suyu içilmeyebilir. Bir şişe iki şişe su alın arkadaşlar. Özellikle geç gidecekler falan, kantin nerede, o nerede, bu nerede diyene kadar arkadaşlar suyunuz yanınızda olsun. Onun dışında yine birkaç parça böyle hazır paket, bisküvi olur, yiyecek olur alabilirsiniz. Sigaranızı alın arkadaşlar. Hani ben toplu sigara alamayabilirsiniz. Herkeste o kadar maddi olmayabilir, maddiyat olmayabilir. Ama ilk günkü, iki gün, yani bir 3-4 günlük ihtiyacınızı giderecek kadar sigara içenler özellikle sigarasını alsın. Sonra orada mağdur olur arkadaşlar. Bulamaz sigara. Onun dışında arkadaşlar ayakkabı tabanlığı. Yani orada size botlar verilecek ve gittiniz ilk günden itibaren o botları giymeye başlayacaksınız. Ve o botların tabanları bayağı bir rahatsız edici arkadaşlar. Ayağınızı yara yapar. Hani bana bir şey olmaz diyenler bile bir süre sonra artık yapamıyor. Hani benim size tavsiyem bir silikon tabanlık götürürseniz arkadaşlar botunuzu direkt alır almaz hemen değiştirirsiniz tabanlığını. Rahat edersiniz. Botu da bir numara büyük alın arkadaşlar. Çünkü tabanlık da taktıktan sonra biraz daralabilir. Bir numara büyük almayı unutmayın. Kaç giyiyorsanız bir numara fazlasını söyleyin arkadaşlar alırken. Tabanlığı da bence kesin alın arkadaşlar. Çünkü sizin orada Her gününüzün en az 12-15 saati o botun içinde geçecek arkadaşlar. O bot sizin artık en birinci yoldaşınız yani. Hani kıyafet bu büyük oluyor falan, her türlü giyiliyor. Bir rahatsızlığı olmuyor. Ama bot arkadaşlar ayak yara olduğu zaman bu sefer her işinize engel oluyor. O yüzden tabanlığı kesinlikle alın. Onun dışında arkadaşlar katılırken giriş yaptıktan sonra kullandığınız ilaçlar varsa bunları yanınızda götürebilirsiniz. Ancak orada sizden teslim alırlar. Devamlı ilaç kullananlar yanında götürebilir. Ama onları size sorarlar, teslim alırlar ve ilaç gün saatinizde işte atıyorum her gün kullanıyorsanız her gün şu saatte ilaçlarınız bir sorumlusu olur. İlaçlar size o şekilde temin edilir arkadaşlar. İlaçlarınızı götürebilirsiniz yani. Onun dışında arkadaşlar bot bağlama, yatak düzeltme, bunları ilk gün size öğretirler veya sizden önce gidenlere bunları anlatırlar. Eğitimdeyken de yaşayacağınız problemleri yorum olarak sorabilirsiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için arkadaşlar kanalı takip edip videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.